Cumhurbaşkanı ve milletvekilleri, göreve başlarken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda belirtilen şekilde ant içerler. Aşağıdaki ifadelerden hangisi ant içme sırasında Cumhurbaşkanı tarafından kullanılırken milletvekilleri tarafından kullanılmaz? A. Türkiye Cumhuriyeti'nin şan ve şerefini, B. Milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini, C. Vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, D. Devletin varlığı ve bağımsızlığını, E. Milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda yer alan milletvekili yemin metni şu şekildedir: Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakattan ayrılmayacağıma, büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine ant içerim. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda yer alan Cumhurbaşkanı yemin metni şu şekildedir: Cumhurbaşkanı sıfatıyla, devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, anayasaya, hukukun üstünlüğüne, demokrasiye, Atatürk ilke ve inkılaplarına ve laik cumhuriyet ilkesine bağlı kalacağıma, milletin huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerinden yararlanması ülküsünden ayrılmayacağıma, Türkiye Cumhuriyeti'nin şan ve şerefini korumak, yüceltmek ve üzerime aldığım görevi tarafsızlıkla yerine getirmek için bütün gücümle çalışacağıma büyük Türk milleti ve tarih huzurunda, namusum ve şerefim üzerine ant içerim. Dolayısıyla, Türkiye Cumhuriyeti'nin şan ve şerefini korumak, Cumhurbaşkanı yemin metninde yer alırken milletvekili yemin metninde yer almamaktadır. Cevap A.